Diğer ilçeler içerisinde Kocasinan ilçe olarak en fazla tarımsal üretim yapan ilçe. Yani Kocasinan bölgesindeki çiftçilerimizin yapmış olduğu ekim, dikim faaliyetleri, yapmış oldukları hayvancılık faaliyetleri, zirai faaliyetler şehrin üretim potansiyelinin yaklaşık %20'si. 1/5'i. Bizim dışımızdaki diğer 15 ilçemizde kalan %80'i paylaşıyorlar. Aslında biz kırsal bir ilçe değiliz, metropol bir ilçeyiz, şehrin merkezinde bir ilçeyiz ama 48 tane köyümüzde de yoğun bir şekilde ziraatle uğraşılıyor, tarımla uğraşılıyor. Bu noktadan dolayı da kendimize bu işi bir görev edindik. Dedik ki çiftçi kardeşlerimize daha fazlaca neler yapabiliriz? İşin bir diğer tarafında da global manada enerji ne kadar kıymetliyse, savunma ne kadar kıymetliyse gıda da o kadar kıymetli. Gıdanın korunması, gıdanın üretimi veyahut da yerli olarak bu ürünlerin devam etmesi de bir o kadar önemli. Ve biz bu noktada da tabii ki çok daha büyük stratejiler, politikalar üretme durumunda değiliz. Ama yerelde kendi imkanlarımızla ve elimizde böyle bir potansiyel var ise, üretim noktasında ciddi bir üretim yapabilen bir kaynağımız var ise bunu neden daha fazla yapmayalım? Niye bunu daha fazla üretmeyelim? Niye bizim çiftçimize alternatif kapıları açmayalım diye buradan çalışmaya başladık. Yapmış olduğumuz çalışmalar, sahadaki yapmış olduğumuz çalışmalar bize şunu gösterdi. Tarım işletmeleri, aile işletmeleri ve günden güne tarım işletmeleri küçülüyor, yok oluyor. Hatta aile işletmeleri artık babadan oğula, dededen toruna geçemez hale gelmiş. Gençler tarımın içerisinde bulunmak istemiyorlar. Gençler şehre göç ediyorlar. Gençler köyde kalmak istemiyorlar. Hatta ve hatta hep gittiğimiz yerlerde duyduğumuz bir tane bir şey var. Başkanım, kız vermiyorlar. Oğlanı veren yok. Kız burada kalmak istemiyor, şehre gitmek istiyor. Ama biz gençler için bir özendirici bir şeyler yapalım. Gençleri tarım içerisinde olmaya daha fazlaca özendirmenin çaresine bakalım dedik. Ve bunun için de ne dedik? Köyümde hayat var.
Mümkün olduğunca tekrardan köye doğru, kırsala doğru dönüşü sağlamak ama bunun içerisinde de özellikle gençleri tarımın üretimin içerisine çekmek. Bu bütün tarım faaliyetleri için böyle. Ama yıllardır uğraştığımız bir şey daha var. Tıbbi aromatik bitkiler. Tabii ki çiftçi alışmış olduğu ürünün dışına çıkmakta çok ciddi manada direnç gösteriyor. O da haklı. Biraz, biraz geleneksel yöntemlerle teknolojinin buluşturulması tarafında daha fazlaca işin ehli olmamakla birlikte bu işi dışarıdan gördüğüm veyahut da okuduğumla veyahut da duygusal tarafıyla bakıyorum. Geleneksel yöntemlerle ama teknoloji buluşturarak tarımın yapılmasının doğru olabileceğini.